Yeşilçam'ın unutulmaz simalarından Devlet Devrim hayatını kaybetti. seksen bir yaşında aramızdan ayrılan sanatçının vefatını Filmsan Vakfı duyurdu. Yapılan açıklamada Türk sinemasının siyah boncuku, menekşe gözlü oyuncusu Devlet Devrim'i kaybettik. Çok üzgünüz. Başımız sağ olsun ifadelerine yer verildi.
Devlet Devrim, sinema yolculuğuna bin dokuz yüz altmış iki yılında başladı. Mısır'ın İskenderiye kentinde doğdu. Dedesi bu ülkeye Osmanlı döneminde tercüman olarak atanmıştı. Annesi de burada doğdu ve eğitimini tamamladıktan sonra Mısırlı bir erkekle evlenerek Devlet Devrim'in dünyaya gelmesine vesile oldu. Kendisini bir röportajında melez olarak tanımlayan Devrim'in çocukluğu anne ve babasının ayrılığıyla İstanbul'a taşınmalarıyla birlikte Beylerbeyi ve Moda'da geçti.
Henüz genç yaşlardayken dikkat çekici menekşe rengi gözleriyle çevresindekilerin ilgisini toplayan Devlet Devrim, annesinin çalıştığı bankanın bulunduğu Beyoğlu'na yaptığı bir ziyaret sırasında sinema dünyasının kapılarını araladı. Arkadaşının aracılığıyla Ses dergisinin düzenlediği Kapak Yıldızı yarışmasına katıldı. Ailesi başlangıçta bu karara sıcak bakmasa da sonradan onay verdi. Yarışmayı birincilikle kazanması hayatında yeni bir dönemin başlangıcı oldu.
Yarışmadan hemen sonra sinemaya geçiş yapamadı. Yapımcılar onu fiziksel olarak yetersiz buldu. Ancak bir yıl sonra yönetmen Ümit Utku'nun dikkatini çekerek sinemaya adım attı. İlk filmi Orhan Günşiray ve Nebahat Çehre ile birlikte kamera karşısına geçtiği Çiçeksiz Bahçe oldu. Devamında Mor Defter, Bağdat Yolu, Sözde Kızlar, Haremde Dört Kadın gibi pek çok filmde rol aldı. Usta yönetmen Halit Refiğ'in kendisine taktığı Kara Boncuk lakabı ile hafızalara kazındı.
Yaklaşık on yıl boyunca sinema dünyasında aktif olarak yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar oyunculuğu sürdürdü. Sonrasında dönemin eğilimlerine uyarak sahneye adım attı ve iki yıl boyunca gazinolarda şarkı söyledi. Bu süreçte Agah Selçuk'la evlenerek sanat hayatına veda etti. kırk beş yıl süren bir evliliği ve bir erkek çocuğu oldu.
Eşini kaybettikten sonra bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kurtlar Sofrası adlı televizyon dizisinde yeniden kamera karşısına geçti. Ancak bu dönüş kalıcı olmadı. Aktif oyunculuğa devam etmeyen Devrim, Filmsan Vakfı'nda yönetim kurulu başkan yardımcılığı görevini üstlendi.
Kariyeri boyunca yetmişten fazla projede yer alan Devlet Devrim, kısa sürede Türk sinemasının unutulmaz kadın oyuncuları arasında yerini aldı. Yeşilçam'ın klasikleşen dönemine damga vuran isimlerden biri olarak hem zarafeti hem de etkileyici bakışlarıyla izleyicilerin belleğinde silinmeyecek bir iz bıraktı.
Onun ardından geriye dönüp bakıldığında menekşe gözlü bir yıldızın sonsuzluğa uğurlandığı görülüyor. Geride ise onun filmleri, anıları ve bir dönemin ruhunu taşıyan görüntüleri kaldı. Türk sineması sessiz sedasız bir efsaneyi daha uğurladı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.